Selam dostlar. Bugün yetmiş yedi inç OLED T V'lere bakacağız. Kanalda bütün seriler için hem Q L E D hem mini L E D hem de OLED televizyonlar seçeneği bulunuyordu. Şimdi ise yetmiş yedi inç OLED televizyonlara geldik. Neden yetmiş beş inç değil de yetmiş yedi inç? OLED standartlarında yetmiş yedi, seksen üç ve doksan sekiz inç olarak gidiyor. Özellikle büyük ekran isteyenler ve bütçesi premium segmente çıkabilen kullanıcılar için çok iyi bir seri hazırladım size. Eğer büyük bir ekran, siyahları iyi gösteren çok iyi bir televizyon istiyorsanız bu video tam size göre. Şimdi gelin televizyonlara yakından bakalım. Şimdi Q L E D teknolojisi standart L E D arka aydınlatmalı televizyondu. Mini L E D ise aynı şekilde L E D arka aydınlatmaların daha küçük boyutta binlerce L E D'lerden oluşmasından kaynaklanıyordu. Ama O L E D'de durum çok farklı. OLED her pikseli kendi ışığını yayabildiği için bu durumlarda da çok iyi görüntü verebiliyor. Diyelim ki siyahları görmek istiyorsanız gerçek siyahı görüyorsunuz. Çünkü piksel orada kendini kapatabiliyor. Kapatabildiği için de objeleri, görüntüyü çok iyi elde edebiliyorsunuz. Bu sayede zaten OLED televizyon izlediyseniz bir daha başka bir televizyon izlemek istemiyorsunuz. Ama bunların da dezavantajları var. Daha önceki durumlarda bu dezavantajlarına değinmiştim. Biraz bundan değinmek istiyorum. Şu an iki bin yirmi altı yılında bu birçok dezavantajı tolere edilmiş. Teknoloji o kadar gelişti ki artık OLED televizyonlar gerçekten çok iyi seviyelere geldi. Bunlardan bir tanesi parlaklık. Parlaklık kısmında Samsung'un ürettiği Q D OLED teknolojisi sayesinde çok üst seviyeye çıktı. Ayrıca L G'nin kullandığı Micro L I teknolojisi sayesinde o da seviye olarak üst seviyelere çıktı. Bu sayede gerçek parlaklık değerlerine çıkmış oluyoruz OLED tarafında. Sadece burn olayı kalıyor. Burn olayı arkadaşlar maalesef şu şekilde devam ediyorum. yüzde yüz bitmiş değildir. Diyelim ki bir televizyon almak istiyorsunuz. Büyük bir ekran televizyon almak istiyorsunuz ve bütçeyi zorladınız. Diyorsunuz ki acaba mini L E D bir televizyon mu alayım yoksa OLED mi televizyon alayım? Çünkü ben O L E D'den korkuyorum, burn riski var. Acaba mini L E D alıp da aynı şekilde devam edeyim, hiç olmazsa orada kafam rahat olsun diyorsanız. Ben şu şekilde cevap veriyorum. Genelde yorum kısmında zaten göreceksiniz. Eğer ki televizyonu açtığınızda bu korku sürekli içinizde varsa, ben bir filmi izleyeceğim, o sırada sürekli acaba ne zaman burn olayı yaşanır, ne zaman izler çıkmaya başlar derseniz ben kesinlikle OLED tavsiye etmiyorum. Ne kadar O L E D'i sevsem de tavsiye etsem de. Çünkü o korkuyla yaşayacağınıza o zamanki seyir zevkini alamayacaksınız. Sürekli içinizde bir korku olacak. Ama diyorsanız ki ya ben almışken yetmiş yedi inç bir OLED televizyon alayım. Teknoloji gelişti. Artık eskisi gibi değil. yedi sekiz seneleri bulabiliyor OLED teknolojisinde. İşletim sistemleri artık koruma altına alabiliyor. O zaman size kesinlikle O L E D'i tavsiye ediyorum. Lafı fazla uzattım. Şimdi gelin televizyonlara yakından bakalım. Bu sefer sıralamayı üst seviye modellerden alt seviye modellere doğru gideceğim. Şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Maalesef OLED teknolojisinde iki tane marka var. L G ve Samsung. Tabii ki Philips O L E D'lerde bulunuyor, Grundig bulunuyor, Vestel bulunuyor.
Ama bunlar hepsi ya L G'nin panelini kullanıyor ya da başka bir yerden bir panel alıp da kullanılmış. Çünkü OLED deyince işletim sistemi de çok ön planda. Diyelim ki bir yerel kanalı izlediniz. O yerel kanaldaki logoların ışığını kısıp ömrü uzatması çok önemli. Bu yüzden de işletim sistemi muhakkak devreye giriyor. Ben birinci model Samsung'un Q D OLED teknolojisine sahip yetmiş yedi S doksan beş F modelinden başlamak istiyorum. Samsung'un premium segmentte yerleştirdiği en üst seviyelerinden ve en pahalı modellerinden bir tanesi. Q D OLED teknolojisini kullanıyor. Samsung burada mavi ışığı arttırarak parlaklığı üst seviyeye çıkartıyor ve gerçekten görüntü işleme motoruyla birlikte maç izlemeyi, yerel kanallarda bile görüntüyü çok iyi almanıza yarıyor. Bu model oyun modunda yüz altmış beş hertz'e kadar çıkabiliyor. Ayrıca yetmiş watt gücünde bir ses sistemiyle geliyor dört iki iki olarak. OLED olmasına rağmen H D R, H D R on, H D R on Plus'ı destekliyor. Yani televizyon dünyasının en dolu modellerinden bir tanesi olduğu için ayrıca harici kutuyla birlikte de televizyonun inceliğini baştan sona alabiliyorsun. İkinci modelimiz L G'ye ait. L G'nin bu modeli OLED yetmiş yedi G elli beş olarak geçiyor. Üst seviye L G'nin en yüksek seviyede bulunan modeli bu. Tandem OLED diye pazarlıyor. Aslında Tandem O L E D'e yakın. Ben bir önceki videolarımda Tandem OLED diye tanıtıyordum. Aynı L G'nin söylediği gibi. Ama bu Primary Tandem OLED diye geçiyor. Yani four stack diye geçiyor. Şöyle anlatayım arkadaşlar. R G B katmanın üzerine bir katman tam olarak vermiyor ama bir ışığın bir katmanını daha koyarak daha iyi görüntüler, daha uzun ömürlü OLED teknolojisine sahip oluyor. Yani bildiğiniz standart White OLED teknolojisine sahip değil. L G'nin bu modeli White OLED dışında en yüksek seviyede parlaklık, mini L E D'e yaklaşan parlaklık sunuyor ve uzun ömürlü olarak da mini L E D'e yaklaşan bir model olarak karşımıza çıkıyor. Ekran yüz yirmi hertz tazelemeyi destekliyor ama oyun modunda yüz altmış beş hertz'e kadar çıkabiliyor. Bu modelde altmış wattlık bir ses gücüyle geliyor dört iki iki olarak. L G'nin televizyonları Dolby Vision'ı destekliyor. Kullandığı A on bir işlemcisiyle birlikte gerçekten görüntü işleme motoru çok iyi çalışıyor bu modelde. Üçüncü modelimiz Samsung markasına ait yetmiş yedi S doksan F modeli. Q D OLED diye geçiyor ama bazı bölgelerde bu değişebilir arkadaşlar. Bunun tam garanti olarak bu teknolojiyi kullandığını söyleyemem. Çünkü altmış beş inçin üzerindeki modellerde Samsung'un bazı panelleri, özellikle S doksan F ve S seksen beş F'de de söyleyeceğim aynısını, L G'den aldığını biliyoruz. L G'nin bu modellerinde White OLED teknolojisini kullanıyor. Yani standart R G B ışıkların altına bir beyaz ışık ekleyip parlaklığı arttırıyor. Bu sayede de yüksek parlaklığa çıkabiliyor. Bunun sayesinde de böyle bir televizyon serisi karşımıza çıkmış. Aslında burada Samsung bir nevi yani ucuz model OLED de satabilmek için, aslında ucuz değil ama yani diğer S doksan beş F'ye göre biraz daha uygun fiyatlı model satabilmek için bu seriyi oluşturmuş. Bu cihaz yüz kırk dört hertz tazelemeye kadar çıkıyor.
altmış wattlık bir ses gücüyle geliyor. H D M I iki nokta bir ile dediğim gibi yüz kırk dört hertz tazelemeyi bu televizyonda alabiliyoruz. Ama teknoloji kısmında OLED tarafında kötü değil arkadaşlar. Bunu yanlış anlamayın. White OLED teknolojisini kullanıyor. Dördüncü modelimizde Samsung'un bu S doksan beş V'nin karşısında bulunan OLED yetmiş yedi C elli dört modeli bulunuyor. Bu model White OLED teknolojisiyle geliyor ama standart B serisine göre daha yüksek parlaklığa çıkabiliyor. Burada üst modele göre G elli beşe göre A dokuz işlemcisi bulunuyor. yüz kırk dört hertz tazeleme sunuyor ama yüz yirmi hertz tazeleme aslında ekran bize sunuyor. kırk wattlık bir ses gücüyle geliyor. L G'nin burada diğer modellerden yani S doksan F serisinden ayrıştığı noktalardan bir tanesi aslında sadece işletim sistemi ve marka. Beşinci modelimiz ise yine L G markasına ait L G'nin giriş seviyesi OLED diye geçiyor. OLED yetmiş yedi B elli altı modeli. Bu modelde White OLED teknolojisiyle geliyor. Yani O L E D'in standart teknolojisiyle geliyor. yüz yirmi hertz tazelemeyi bize sunuyor. yirmi wattlık bir ses gücüyle karşımıza geliyor. Yani gördüğünüz gibi fiyat düştükçe bazı özelliklerini markalar kısmaya devam ediyor. B elli altı modeli de L G'nin giriş seviyesi model olduğunu söyleyebilirim. Sonuncu televizyonumuz ise Samsung'un B elli altının karşısına konumlandırdığı S seksen beş F modeli. Bu modelde B elli altı gibi White OLED teknolojisiyle geliyor. Ama tabii ki Samsung'un S doksanda ve seksen beş F'de dokundurduğu Q D OLED teknolojisi bir kısmı bu cihazlarda bulunuyor. Bir kısmından kastım yani tabii ki üst model gibi değil ama kendi teknolojisini de bu televizyonlara adapte etmiş tabii ki. Ekran yüz hertz'i destekliyor aslında ama hızlandırma motoruyla yüz yirmi hertz'e kadar çıkabiliyor. yirmi wattlık bir ses gücüyle geliyor. Bu da B elli altının birebir muadili olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu modeller arasında hangisini tercih etmeniz lazım? Tamamıyla parayla alakalı. Diyelim ki B serisi giriş seviyesi bir OLED alacaksınız L G tarafında. Ama Samsung tarafında daha düşük fiyatlara bulabiliyorsanız S seksen beşi onu da alabilirsiniz. Çünkü ikisinin de işletim sistemi dört yıl güncelleme alacaktır. Ama ben orta seviye bir L G veya Samsung OLED almak istiyorum. Burada fiyata hangisi uyuyorsa ya C elli dört ya da S doksan F modelini alabilirsiniz. Premium segmentte en üst seviyede iki tane cihaz var. S doksan beş F Samsung tarafında ve L G'nin G elli beş modeli. Ben burada ikisinin arasında kalsam, yerel kanalları fazla izlemiyorsam kesinlikle L G'nin G elli beş modelini alırdım. Bana göre OLED teknolojisinin zirvesi. Hem mini L E D kadar parlaklık sunuyor, hem mini L E D kadar uzun ömürlü. Gerçekten tasarımı da sadece duvara asabilme dezavantajı var. Çünkü bazen masaya da koymak isteyen kullanıcılar olabiliyor. Onun dışında cihaz tamamıyla eksiksiz bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. OLED teknolojisi bu şekilde arkadaşlar. Canı gönüllülükle şunu söyleyeyim. O L E D'i aldıysanız bir daha başka televizyon izlemek istemiyorsunuz. Ama maalesef fiyatlar Türkiye'de çok fazla ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Bu yüzden de insanlar çekiniyor. Uzun ömürlü televizyonlar istiyor. Kolay kolay da herkese O L E D'i tavsiye edemiyorum. Bu yüzden de Tavsiye etmem için yorumlarda yazın hangi şartlarda televizyon izlediğinizi, çünkü kişiye göre televizyon değiştiğini söylüyorum daima yorumlarda. Instagram'dan takip edin, indirim kanalını takip edin. Şimdi kanala abone olun ve kendinize çok iyi bakın.